Evet, bu noktada çok asker deyince türban, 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 türban. Laiklik elden gidiyor mu? Bunların işte laiklik anlayışını delip deşme acaba hevesleri falan filan var mı derken anayasaya bunu koyarlarsa genelkurmay ne yapacak? Ne oldu o muhtıra falan, ne oldu?
Ne bileyim ben ne yapacağım.
Muhtıralar falan. <laughs> Allah aşkına.
Alfabede harf çok. A muhtıra, B muhtıra, C muhtıra, D muhtıra, E muhtıra.
Muhtıra. Ne oldu yani?
Bir de F muhtıra.
Bir muhtıra vardı hani, ortalık birbirine girdi birden, hani bir gece ansızın genelkurmay eyvah dedik darbe oluyor falan. Aa, darbe çığırtkanlığı mı yapıyorsunuz dediler. Ne oldu yani, birden her taraf bir sükunete kavuştu. Ben merak ediyorum. Şu an Genelkurmay'dan tek bir söz, tek bir açıklama gelmiyor ve Büyükanıt'a Londra'da soruyorlar. Efendim yurt dışında ülkemle ilgili konuşmam <laughs> diyor. Türban gündemden düşmedi. Her zaman olduğu gibi 2 haftadır, 3 haftadır yine birinci gündem maddesiydi. Evet Fatih Bey, hoş bulduk.
Evet Sevilay Hanım. Hoş bulduk.
<laughs> Türban, türban, türban. Kızıyorlar bize belki de. Ya başka konuşacak.
Vallahi aslında bana da yani övk geldi türbandan. Sıkıldım türban meselesinden.
Gına geldi değil mi?
Vallahi geldi.
Ama yapacak bir şey yok. Ülkenin gündemi. Herkes konuşuyor, herkes tartışıyor. Hala bir sonuca bağlanmış değil. Hala acaba anayasa olarak, anayasada taslak olarak hazırlanıyor ama Anayasa Mahkemesi iptal edecek mi etmeyecek mi belli değil. Konuşacak çok şey var ama en önemli konuşacağımız şey, geçen hafta sormuştum, hatta yanlış anlaşılmasın aman demiştim. Nerede bu Genelkurmay Başkanı? <laughs> Niye bir şeyler söylemiyor?
Bugün çıktı.
Söyledi. Büyükanıt bugün çok kısa net açıklama yaptı.
Söyledim bir şey. Ne yaptı ben duymadım.
Malumu ilandan öteye gitmez diye bir cümle sarf etti.
Allah Allah.
Yani aslında bir yorum yapmak istemedi ama bizim fikrimiz bellidir. Biz aynı noktada duruyoruz dedi ve neden yani MHP türbanı bu kadar savunmazdı benim bildiğim kadarıyla. Nesrin Hanım vardı milletvekili, hatta meclise girerken türbanı çıkarırdı.
Başını açtı.
Biz de hatta alkışlardık. Bravo kadın, işte nerede neyi ne yapacağını çok iyi biliyor.
Fatih Altaylı olarak söylüyorsam benim kendi adıma hiçbir stresim yok. Niye yok? Abi geldik gidiyoruz. Ha,
Umurumda değil diyorsunuz.
benim bundan sonra yaşayacağım süre geçmişte yaşadığım süreden daha az. Bundan eminim neredeyse yani.
Allah uzun ömür versin.
Allah uzun ömür versin herkese ama
<laughs>
biz günümüzü gördük, keyfimizi yaptık.
Tabii türbanı takacak olan siz değilsiniz, biziz.
Ha şimdi mesela eşim diyor ki ölsem türban takmam diyor.
Evdeki eşiniz sinirleniyordur, geriliyordur.
O çok gergin. Şimdi böyle düşünen sadece benim eşim olsa iyi. Milyonlar böyle düşünüyor.
Vallahi ben de öyle düşünüyorum.
Sen de öyle düşünüyorsun biliyorum.
Düşünüyorum tabii yani.
Bir sürü insan böyle düşünüyor.
Mahalle baskısı bana da türban taktırırsa o zaman çeker giderim dermişim.
Gidemezsin.
Fatih Bey, sizin sinirleriniz bozulmuyor mu? Benim sinirlerim bozuluyor. Yani Cumhurbaşkanlığı seçiminde de biz bunu yaşadık.
Niye bozuldu?
367 yakalayacak mı, yakalamayacak mı? Hadi götürelim bunu işte mahkemeye taşıyalım. Mahkeme bozdu, bir daha geri döndü falan filan. Aynı şey yine yaşanacak. Yani Türkiye sürekli böyle 3-5 ayda bir siyasi bir kaos ortamı yaşıyor. Aslında Türkiye'nin çok daha büyük meseleleri var. Yani ekonomi dibe vurmuş. Belki de böyle kafa aşağı gidiyoruz. TÜSİAD'ın da bu konuda çok önemli bir uyarısı vardı dün.
Yani bırakın türbanı falan da ekonomiye bakın diye. Geçen hafta pardon, bugün de yine o tartışma devam etti MHP ile TÜSİAD arasında falan. Sizin sinirleriniz bozulmuyor mu? Yani sürekli böyle, yani türban tamam, yani bazı insanların çok istediği, çok arzuladığı bir şey olabilir. Mahkemeler, tartışmalar, ülke gündemine oturmuş bir türlü ülke gündeminden çıkmayan bir sinir bozukluğu. Bu doğru mu? Yani siyasilerin ülkeyi bu hale getirmesi doğru mu sizce? Seyirciler, türbanı neredeyse Yükseköğretim Kurulu'na soktuk. Anayasada madde değiştirerek yasal hale getirdik. Bugün de bağlama şekilleri üzerinde durduk. Nasıl bağlayacağız? İşte özellikle yasada belirtildi, taslakta belirtildi bu. Efendim çene altından bağlanacak. İşte o bildiğimiz uzaylı modeli gibi bağlanmayacak. Bunlar konuşuluyor. Bugün bütün gazeteler o şekiller üzerine analizlerini yoğunlaştırmışlardı. Ben de diyorum ki Fatih Bey, biraz biz de şekiller üzerine konuşalım. Yani madem ki herkes konuş.
Bugün ben sana türban bağlayacaktım. Epey bir aradım. Evde aradım, bulamadım.
Bende de yoktu.
Yok mu evde?
Yok. Yok yani.
Bulsam iyi olacaktı. Çünkü şekiller üzerinde daha rahat konuşabilirdik. Öyle bağlama, böyle bağlama.
Evet.
Bir şey bulduk ama o da pek türbana benzemiyor. Yani onu bağlayamayız da.
Olsun. Atkı gibi.
Tak bakalım yakışacak mı? Alış. Evet.
Alış. <laughs>
Olmadı, saçlar maçlar görünüyor. İçine bir şey daha takman lazım.
Saç görünmeyecek değil mi?
Görünmeyecek.
Şöyle mi yapmam?
Komple kapatacaksın, evet.
Şöyle.
Alttan da fiyonk yapacaksın. Anneannem gibi oldun ha. <laughs>
Yakışmadı ya.
Yo, yakıştı, güzel oldu vallahi.
Yakıştı mı?
Yakışsın yakışmasın yani 10 sene sonra artık böyle sunarız bu programı da.
Vallahi dün Murat Bardakçı sana en çok peçe yakışır demişti, siyah peçe. Böyle mi? Böyle mi bağlayacağız?
İyi olur vallahi.
Ya bu tamam mı yani?
O tamam değil, fiyonk olacak altta ama onu fiyonk yapmak, öyle fiyonk yapmak.
Bu türban olmadığı için yapamıyoruz ama.
Ama fiyonk da olabilir.
Siz biliyorsunuz ama bu işleri nereden nasıl bağlanacak.
Vallahi güzel. Güzel oldu.
Ben hiç bilmiyorum.
Haber yapa yapa öğrendik yani.
Böyle.
Evet öyle. Sen böyle sür istersen.
Saçlarımı mahvettim.
<laughs>
<laughs> Yok.
Ya işte tabii bunlar komedi ya.
Ben almayayım istemiyorum, sağ olun. Boğuldum. Boğuldum, istemiyorum.
Sıktı değil mi?
Evet, sıktı.
Vallahi biraz can sıkıyor hakikaten bu tartışmalar. İsteyen bağlasın, isteyen bağlamasın, karışmayız da.
Ne yani şimdi bunun görünmesiyle o biraz önceki halimle ne fark var yani?
Saçma, saçma oldu artık yani şimdi.
Ne?
Saçmalık. Yani girdikten sonra öyle girmiş, böyle girmiş fark etmez. Ama merak etme yani üniversite arkası o. Çünkü görüyoruz yani, talebi görüyoruz yani bu işin bilinen. Geçen gün bana şey geldi, Emine Şenlikoğlu geldi teke teke.
Ya teke tekte.
Diyor ki biz AKP'nin türban yasağını kaldırmasını istemiyoruz. Bundan rahatsız diyor Emine Şenlikoğlu. Niye Emine Hanım dedim. Diyor ki bu bizim elimizde laikliğe karşı, Türkiye Cumhuriyeti'nin laik devlet anlayışına karşı bir mücadele kozuydu. Bu koz elimizden gidecek. O yüzden AKP bunu kaldırmasını istiyoruz dedi.
Yani konunun boyutu böyle çok rahat ortaya çıkıyor.
İnanılmazmış. Bu arada gireceğim ona.
Fakat
Siz çok tepki aldınız. Yani bugün ben de birkaç telefon aldım.
nereden dolayı?
Arz etmek istiyorum izninizle.
Buyurun.
Ya işte Emine Şenlikoğlu'nu nasıl yayına aldı? Aldı da neden işte cevapsız bıraktı? Emine Şenlikoğlu'nun laiklere işte dinsiz dedi. Laikler işte fahişeliğin önünü açar dedi. Göz yumar dedi. Fatih Altaylı bunlara cevap vermedi gibi bu yönde eleştiriler var. Ne diyeceksiniz?
Fatih Altaylı buna cevap vermedi mi?
Ya Fatih Bey, benim 11 yaşında oğlum var.
Ninni yapmıyorum.
Burada değil.
Ninni yayınlamıyorum ben.
Burada değil, babaannesinin yanında Adana'da şu anda.
Oo.
Sömestr tatili. Size teşekkür ediyorum. Aradı bana, dedi ki anneciğim ya dedi. Dün akşam Fatih Altaylı'nın programındaki kadın neler saçmalıyordu dedi. Bu kadar söyleyeceğim. Yani bazı şeyleri göstermeniz açısından çok doğru.
Şimdi bak senin oğluna göre saçmalıyor.
Neden yani MHP türbanı bu kadar savunmazdı benim bildiğim kadarıyla. Nesrin Hanım vardı milletvekili, hatta meclise girerken türbanı çıkarırdı.
Başını açtı.
Biz de hatta alkışlardık. Bravo kadın, işte nerede neyi ne yapacağını çok iyi biliyor. Ne oldu? Biraz MHP'yi analiz eder misiniz? Evet.
Ha, ama ben şunu söyleyeyim. Yine de olay bugün farklı bir noktada, türban meselesinin yasal konumlandırılması. Türbanı anayasaya sokmadılar. Çok da doğru yaptılar. Yani bir anayasada şeyin ne işi var yani türbanın mürbanın? Yani bir anayasa şu yazır mı işte kadınlar erkekler paçalı don giyecektir, kadınların cinsini giymesi yasaktır diye bir şey anayasaya sokulur mu mesela? Sokulmaz.
Olur mu böyle şey?
Olur mu böyle bir şey? Türbanın da bir farkı yok yani, o da bir kılık kıyafet sonuçta baktığın zaman. Yani cinslik ne kadar kıyafetse türban da o kadar kıyafet sonuçta. Farklı amaçlarla veya farklı nedenlerle kullanılabiliyor olsa. Birisi çıkıp diyebilir ki cinslik hakkındır vazgeçmem veya benim siyasi simgemde cinslik külottur diyebilir. Onun için onun girmesi ne kadar anlamsızsa, ona girmesi o kadar anlamsız da ondan vazgeçildi. Ne oldu?
Fatih Bey, sizin sinirleriniz bozulmuyor mu? Benim sinirlerim bozuluyor. Yani Cumhurbaşkanlığı seçiminde de biz bunu yaşadık.
Niye bozuldu?
367 yakalayacak mı, yakalamayacak mı? Hadi götürelim bunu işte mahkemeye taşıyalım. Mahkeme bozdu, bir daha geri döndü falan filan. Aynı şey yine yaşanacak. Yani Türkiye sürekli böyle 3-5 ayda bir siyasi bir kaos ortamı yaşıyor. Aslında Türkiye'nin çok daha büyük meseleleri var. Yani ekonomi dibe vurmuş. Belki de böyle kafa aşağı gidiyoruz. TÜSİAD'ın da bu konuda çok önemli bir uyarısı vardı dün. Yani bırakın türbanı falan da ekonomiye bakın diye. Geçen hafta pardon. Bugün de yine o tartışma devam etti MHP ile TÜSİAD arasında falan. Sizin sinirleriniz bozulmuyor mu? Yani sürekli böyle, yani türban tamam, yani bazı insanların çok istediği, çok arzuladığı bir şey olabilir. Mahkemeler, tartışmalar, ülke gündemine oturmuş bir türlü ülke gündeminden çıkmayan bir sinir bozukluğu. Bu doğru mu? Yani siyasilerin ülkeyi bu hale getirmesi doğru mu sizce? Yani sürekli bu meseleleri kaşıması ve kaos yaratması.
Sayın seyirciler, 2 gün önce önemli bir ziyaretçimiz vardı. Cumhurbaşkanı Sezer'in daha önce ziyaret teklifini reddettiği Sudan Cumhurbaşkanı Ömer El-Beşir heyetiyle birlikte Türkiye'ye geldi ve kıyamet koptu. Ziyaretin arka perdesi, ziyaretin ön perdesi oldukça basında yer aldı. Siz ne düşünüyorsunuz? Sudanları ziyaretini kabul etmekle, Sudanları davet etmekle iyi mi yaptık, kötü mü yaptık?
Ben inanıyorum ki Sudan Devlet Başkanı'nın Türkiye'yi ziyaretini Sudan'da yatırımları olan bazı Türk iş adamları veya bazı Türk grupları desteklediler. Yani bu davet onlar için yapıldı. Benden Türk medyasına bir kıyak olsun diyeyim bu. Bir baksınlar bakalım Sudan'da kimin yatırımı var, kim Sudan'da ne halt karıştırıyor, kimin Sudan'da işleri var. Bir görsünler bunu, bir incelesinler. Ondan sonra bu ziyaretin arkasındaki, perde arkasındaki vaziyette ortaya çıkar. Yani Sudan Devlet Başkanı'nın buraya gelişi, dam üstünde saksan, vur beline kazmayı, nereden çıktı bu velet şeklinde şeyler vardır ya, filmler, milimler.
Söyleyin Fatih Bey, şimdi yani izleyiciler de diyecek ne demek istiyor yani, konuşalım o zaman. Çalık Holding, Çalık grubunun çok büyük yatırımları var Sudan'da.
Evet.
Zaten Çalık grubunun işte yönetim kurulu üyesi olan Kadir Taçyıldız da DEİK'te Sudan Türk İş Konseyi Başkanlığı'na getirildi.
İyi başkan.
Dolayısıyla böyle bir girişim onlar tarafından veya diğer işte birkaç grup daha var. Onları da işte biliyoruz az çok ki mesela çok enteresan Kombassan varmış Sudan'da. Yani şu meşhur Haşim Bayram oralardaymış filan, yani bir sürü şey aldık o konuda.
Haşim Bayram.
Ama gerçekten çok gerideler.
İnşallah.
Onu söyleyeyim yani, çok gerideler. Bismillahirrahmanirrahim diye konuşmalarını açıyorlar.
Yani birçok Müslüman ülkeleri açıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir önemli değil o.
Birçok Müslüman ülke öyle ama onlarla bizim hani aynı paralelde gitmemiz de çok zor siyasi ve kültürel, sosyolojik.